Sevgili izleyicilerimiz, programımıza kaldığı yerden hız kesmeden devam ediyoruz. Sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. CTM Madenciliğe konuk olduk. Kendilerinden, yetkililerimizden burada vermiş oldukları hizmetleri dinleyeceğiz. Ama gelin öncelikle kendilerini ve bu güzel firmayı bir tanımış olalım. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle biz sizleri tanımış olalım.
İsmim Kaan Çavuştürk. 20 yıldır mali işler bölümünde çalışmaktayım. Çeşitli firmalarda. 2 yıldır da bu firmanın içerisindeyim.
Çok memnun olduk efendim sizlerle tanıştığımız için. Peki CTM madencilik olarak baktığımızda geçmişten günümüze geliş sürecimizde neler yaptık?
Şunu söyleyerek başlayayım. 10 yıldır Türkiye'de aktif CTM firması. Daha öncesinde çeşitli ülkelerde, menşemiz Çin zaten. Patronumuz da Çin vatandaşı kendisi. 10 yıldır Türkiye'de hizmet vermekte. Daha da geçmişi var ama Türkiye ayağımız 10 yıldır şu anda aktif halde. 8 Ocak'ta şu an Türkiye'de hizmete devam ediyoruz.
Ocaklarımız farklı farklı bölgelere dağılmış biçimde. Nerelerde tam olarak Türkiye'nin?
Lokasyonlarımız farklı. 3 bölgemizde var. Çanakkale'de, Sinop'ta, Kütahya'da, Isparta'da şu an aktif olan ocaklarımız bunlar. Antalya'da da ocağımız var ama belirli olan 3 tane şu an aktif ocağımız var.
Çok güzel. Efendim şunu da sormak istiyorum, açıkçası merak da ettim. Şimdi farklı bölgelerde dedik ocaklarımız. O farklı bölgelerde çıkan mermerlerin kalitesi de farklı mı oluyor?
Tabii ki standartları değişiyor, renkleri değişiyor. Mermercilik, madencilik sektöründe rengin ve desenin çok büyük önemi var kalite bazında. Biz genellikle A kalite olarak çalışıyoruz. B kaliteyi ne iç piyasaya ne dış piyasaya göndermiyoruz.
Ama dış piyasa olarak biz çalışıyoruz sanırım.
Biz esasında ihracat firmasıyız. Çok fazla iç pazarla çalışmıyoruz. Çünkü çok kaliteli hizmet yapıyoruz. Kaliteli hizmetin karşılanabilir bir miktarını burada bulamıyoruz. Fiyatlar yüksek. O yüzden yurt dışı çalışıyoruz. Genellikle Çin, Hindistan, Mısır bu bölgelerde çalışıyoruz.
Çok güzel. Şimdi dış piyasada aslında bir değerlendirme var. Yine sizler gibi farklı firmalarımız dünya çapında da varlar. Siz dış piyasa açısından CTM madenciliği değerlendirdiğinizde hangi sıralarda görüyorsunuz şu an?
Ve çok büyük firmalar var tabii ki. Biz yeni bir oluşumuz. Aslında yeni değiliz ama Türkiye'de yeni bir oluşumuz. Basamakları yavaş yavaş çıkmayı tercih ettik. Her sene bir ocak, her sene bir ocak diyerek başladık. Şu an 10 tane, 9 tane ocağımız var, düzeltiyorum. 3 tanesi aktif halde. Yine yavaş yavaş büyüyerek gelişen bir firma olma çabasındayız. Yönetimimizin desteğiyle bu işi de başaracağımızı düşünüyorum.
O zaman amaçlarımız ve hedeflerimiz, vizyon ve misyon olarak baktığımızda hep gelişmek mi var?
Hep gelişmek tabii ki var. Sadece bizim gelişmemiz değil. Bütün elemanlarımızın gelişmesi, bütün personellerimizin gelişmesi, makine teçhizatımızın gelişmesi, ülkeye girdi sağladığımız döviz miktarının gelişmesi, hepsi bunların içerisinde. Gelişme odaklıyız, eğitim odaklıyız. Sağ olsun yönetimimiz de her konuda bizi destekliyor. Büyümeye devam ediyoruz.
Efendim programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İsmim Ceren Özdoğan. CTM Madencilik Şirketi'nde ocak sorumlusu ve satış departmanında yönetici olarak çalışıyorum. Aynı zamanda bu şirketin Çince İngilizce tercümanıyım.
Çok memnun olduk efendim. Şimdi Kaan Beylerden çok güzel bilgiler aldık. Sizlere de öncelikle şunu sormak istiyorum. Yine ihracat olarak çalışıyoruz şirket prensibimiz bu şekilde aslında baktığımızda. Peki diyelim ki Çin'den bir talep geldi. Bunun önce çıkarılma aşaması, talebin gelmesi, işte işlenmesi, gönderimi vesaire bu işleyiş nasıl sürüyor?
Öncelikle şöyle, bizim müşterilerimiz eğer talep ederse ve Türkiye'delerse maden ocaklarımıza götürüp ürünleri gösterme imkanımız var. Kendileri gidip taşı beğenip istediklerini orada sipariş edebilirler. Fakat gelemiyorlarsa eğer, biliyorsunuz ki biz blok olarak ihraç yapıyoruz. Tek tek fotoğraflarını gönderiyoruz her bir bloğun. Mesela bir blokta 6 yüzey var. Bir yüzey altta kalıyor. Onu çekemiyoruz tabii ama 5 yüzeyin ayrıntılı olarak bütün bölümlerinin fotoğraflarını gönderiyoruz. Kişi kendisi seçiyor. Ben bu taşı istiyorum, ben bu taşı istemiyorum. Onun istediği taşları, mermerleri biz listeliyoruz ve çıkarıyoruz. Ne kadar ton taş isterse, diyelim ki bu ay ben 600 ton istiyorum diyor veya 1000 ton istiyorum. Biz ona göre blok sahası denen bir şey var mermer ocaklarında. Sürekli devam eden çalışmadan çıkan, düzenlenmiş ve kesilmiş bloklar o sahalarda biriktirilir. Hepsi A kalitedir. Oradan tedarik ediyoruz veya ona göre ekstrasını tekrar kesim yaparaktan çıkarıyoruz müşterinin isteğine göre.
Çok güzel. Peki efendim ne kadar olması gerekiyor? Özellikle şu kadar ton olması gerekiyor bizim gönderimi sağlamamız için gibi bir durum söz konusu mu?
Yani bizim için açıkçası biz en az 500-600 ton olarak çalışıyoruz ama dilerse ki karşı taraf 100 ton, 200 ton, tabii ki bunu da karşılayabiliriz. Öncelikli olarak müşterinin isteği doğrultusunda çalışıyoruz biz. Ama bu sektörde 100 ton, 200 tonla pek fazla çalışan olmuyor. Çünkü bir seferde siparişini tamamlıyor. Bunlar büyük projelere gidiyor. Biz genellikle fabrikalara bloklarımızı gönderiyoruz. Fabrikalardan istek doğrultusunda otellere, restoranlara, hamamlara, saunalara, bu gibi yerlere kesilmiş Plaka dediğimiz ya da ebatlı ürünler dediğimiz taşlar gönderiliyor.
Yani tamamıyla sizin hitap ettiğiniz kesim bu mermerleri işleyip satışını sunan ve işleyişini yapan firmalar oluyor.
%90 olarak böyle diyebiliriz. Biz genellikle büyük firmalarla çalışıyoruz.
Çok güzel. Baktığımız zaman aslında bu sistematiğin güzel bir şekilde yürüyebilmesi için, güzel aslında faaliyetler yapabilmemiz için içeride çalışan insanların da mutlu olması gerekiyor. Bu konuda özellikle şirket sahibimizin ve sizin prensipleriniz nelerdir?
Şöyle, biz Çinli bir firmayız. Zaten Kaan Bey de size söylemiştir. Biz işçilerimize çok değer veriyoruz. Gerçekten işçilerimiz bizim için çok önemli. Mesela işçilerimiz maden ocaklarında konteynerlarda kalıyorlar. Fakat biz konteynerları asla ranza sistemi veyahut 5-6 kişilik odalar olarak ayarlamıyoruz. Bizim her bir odamızda 2 yatak vardır. Kendi dolabı, ısıtma sistemi olarak mesela kalorifer sistemi ayarladık konteynerlara. Ona keza televizyonlarımız, çardaklarımız vesaire şu anda hazırlanıyorlar. Bu şekilde bir düzen oluşturduk. Çünkü işçinin memnuniyeti, mutluluğu çok önemli. İşçi ne kadar mutlu olursa çalışma verimi o kadar artıyor. Biz buna inanıyoruz ve bu doğrultuda yapabileceğimiz her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Efendim, şimdi artık güzel sizlerden de çok güzel bilgiler aldık. Kaan Beylerden de çok güzel bilgiler aldık. Peki izleyicilerimiz sizlere bu doğrultuda nasıl ulaşabilirler? Sosyal medya olarak baktığımızda telefon numaralarımız vesaire.
Bize ulaşmak isteyen gerek Türkiye'den gerek yurt dışından bütün müşterilerimiz öncelikle web sitemizden www.ctmmadencilik.com veya www.ctmmarble.com sitelerinden ulaşabilir. Aynı zamanda LinkedIn, Instagram ve Facebook'ta CTM Madencilik adı altında bulunuyoruz. Ulaşmak isteyen bu platformlardan ulaşabilir.
Ceren Hanım, çok teşekkür ediyoruz sizlere de vermiş olduğunuz güzel bilgiler için. Artık röportajımızın da sonuna gelirken izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle TV8 Anlat Patron ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz için çok memnun oldum sizlerle tanıştığıma. Bizlerle iletişime geçmek isteyen, daha fazla bilgi almak isteyen kişiler varsa eğer bize az önce vermiş olduğum internet sitesinden ulaşabilirler. Memnuniyetle sorularını yanıtlayacağız.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz efendim, bizleri burada ağırladığınız için. Evet sevgili izleyicilerimiz, CTM Madencilik'te buraya aslında konuk olduk. Kendilerine vermiş olduğu güzel bilgiler doğrultusunda öncelikli olarak sizler de kendilerini tercih etmelisiniz diyelim ve bir sonraki başarılı konuğumuza geçelim. Hoşçakalın.